Selamlar BTCHaber TV'den. Bugün konuğumuz Emrah Lafçı olacak. Ekonomist Emrah Lafçı ile konuşacağız. Ekonominin gidişatını, son durumu, durumun ne kadar vahim olduğunu aslında. Şöyle minik bir toparlama yapayım. Döviz kuru zaten çok uzun süredir diyebiliriz aslında. Volatil ilerliyor ama bugün artık zirveyi gördük Emrah. Maalesef ki dolarda da, pound'da da, euro'da da dolar bir ara 13'ün üzerine çıktı. 14 kata kadar euro çıktı. Pound 16'ya kadar çıktı vesaire vesaire. 18'inde bir Merkez Bankası toplantısı vardı. Orada da 100 baz puan bir indirim geldi. %15'lik bir indirim geldi. İnerse faizler çok ciddi bir sıkıntı olur diye konuşuyorduk. Geldi. Şimdi zannediyorum 16 Aralık'ta bir başka Merkez Bankası toplantısı var. Önce onunla başlayalım istersen. Yani bir faiz daha gelecek gibi mi görünüyor ve gelirse nereye sürükleneceğiz? Böyle bir başlayalım mı?
Selamlar herkese. BTC ekranlarında beni görenler artık anlayacaklar ki işler iyi gitmiyor. Çünkü ne zaman
<laughs> Maalesef.
benimle kötü giden ekonomiyi özdeşleştirmesinler lütfen. Maalesef böyle zamanlarda bize daha fazla ihtiyaç ve ilgi oluyor. Yapacak bir şey yok, bu işin cilvesi. Önümüzdeki toplantı diye başladığım için oradan başlayayım ben de. Biz bunu Merkez Bankası'nın bir para politikası metni var. Ve kurul toplandıktan sonra bir metin yayınlıyor. O metinde de aldığı kararı gerekçelendiriyor. Ondan sonra da geleceğe ilişkin bir ışık tutuyor. O metinde bizim hala yerimiz var ve bu yeri de 2021 bitmeden kullanacağız mealen anlamına gelen bir cümle var. Dolayısıyla biz bunu bir 100 baz puan daha faiz indirimi diye okuduk. Onun için 100 oldu zaten. İşte 15, %15 faizler Merkez Bankası faizi. Şimdi bir 100 baz puan daha gelir, 14'e iner diye düşünüyorduk. Bunu destekleyen bir açıklama daha geldi dün. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası'nın kararları üzerinde etkisi malum artık, bu tartışmaya kapalı bir konu. Onun bundan memnun olduğu ve bu faiz indirimlerinin devam edeceğine ilişkin bir takım söylemlerde bulundu.
Evet. Evet, kabine toplantısından sonra değil mi?
Doğru. Ve bunun da bile isteye yapıldığını, bunun bir politika olduğunu, bir politika değişikliği olduğunu ve bu yoldan da geri dönülmeyeceğini, onun da ötesinde bunun bir ekonomik kurtuluş savaşı olduğunu söyledi Sayın Erdoğan. Hal böyle olunca bugünkü hareketin temel sebebi dünkü Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarıdır. Çünkü biz daha önceki deneylerimizde diyeceğim, çünkü benzer bir şeyi daha önce bir iki kere denedik.
Daha önceki meselelerde aynı şeyleri yaşadık. Yani ülkede enflasyon diyelim %12 iken Merkez Bankası faiz oranı %8 oldu. Normalde olmaması lazım. Normalde faiz enflasyonun üzerinde olması lazım. Bunun çok temel bir mantığı var. Sizin paranız enflasyon kadar değer yitiriyor mallar karşısında. Siz paranızı en azından alım gücünü korumak için en az enflasyon kadar faiz talep edersiniz. Bunun doğası gereği böyledir. Salgın dolayısıyla biraz bunlar tavsadı ama en azından Türkiye gibi kuru çok stabil olmayan ve enflasyon yüksek olan ülkelerde bunun böyle olması gerekir. Zaten daha önceki deneylerimizde de piyasa bize bunun böyle olması gerektiğini öğretti. Yani ne yaptık? Az önceki örnekten devam edecek olursam %8 politika faizi, %12 enflasyon, böyle inat ettiğimiz için kur çok yükseldi bugünkü gibi ve Merkez Bankası ne yapmak zorunda kaldı? 4 puan, 5 puan, 6 puan birden faiz yükseltmek zorunda kaldı. Hatırlayanlar olacaktır. Rahip Brunson krizinden sonra 6.25 puan 17.75'ten 24'e faiz arttırımı gerçekleştirildi.
Hı hı.
Yine Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı zamanında. Fakat bu sefer Merkez Bankası öyle bir eli kolu bağlanmış ve atamalar o kadar kolayca yapılıyor ve aslında hükümetle eşgüdüm içinde aynı kafada çalışıyorlar ki piyasa Erdoğan'ın dünkü açıklamaları sonrasında Merkez Bankası'nın da geçmişte olduğu gibi günün birinde denge unsuru olma rolünü oynayamayacağını idrak etti. Bunu fark etti. Ve bunun üzerine de dövizde müthiş bir talep oldu. Çünkü çok net bir şekilde eğer ülkede şu anda %20 enflasyon varsa ki önümüzdeki dönemde bu en az %30 olacaktır. Bu kur hareketi bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Siz bankaya gittiğinizde size %15 faiz verirlerse siz döviz alırsınız. Şimdi döviz alırsanız döviz yükselir. Dövizi ilk kim alırsa doları o kazançlı çıkacak bu işten. Çünkü daha yolda gelenler var. Diyelim ki benim vadeli mevduatım da olacak. Yarın bugün Türkiye'de milyarlarca lira vadeli mevduat var. Bunların vadesi dolmadı daha. Bunların vadesi geldiğinde bu tasarruf sahipleri tekrardan yatırım kararı verecekler. Bu sefer ne yapacaklar? Bu konjonktürde vadeli mevduat yapmak hiç mantıklı değil. Araba alacaklar, konut alacaklar, altın alacaklar, döviz alacaklar. Hal böyle olunca bu bir spiral haline geldi ve yukarı doğru gidiyor. Bugünkü meselenin özeti biraz budur. Ve bunun karşısında da hiç kimse çıkıp da efendim bizim böyle böyle bir kriz yönetimimiz var. Bu konu çok farklı yerlere gidiyor. Bunu biz düzelteceğiz gibi bir açıklama olmadı. Akşam saati içsel tutarlılığı olmayan Merkez Bankası'nın 3 satır diyebileceğim bir açıklaması oldu. Belki takip edenler vardır. Erdoğan'la Merkez Bankası Başkanı görüştü. Kısa bir toplantı yaptılar. Bu toplantının sonucunda da Bir metin yayınladılar. Ve maalesef bu metin içerik olarak boş ve Merkez Bankası'nın daha da bir şey yapmayacağını gösteren bir metin oldu. Ve bu metin yayınlandıktan sonra tam tersi bir etki beklenmesi gerekirken normal şartlarda kur bir daha yukarı gitti. Çünkü piyasa anladı ki artık, zaten anlamıştı. Merkez Bankası'nın burada bir şey yapacağı yok. Bu tabii sonuçları itibariyle çok sıkıntılı bir durum. Neden sıkıntılı diyorum? Şimdi eğer benim elimde geçen hafta, geçen ay, 2 ay önce, 3 ay önce kenarda param varsa, ev aldıysam neredeyse %50 arttı ev fiyatları. Kur Eylül başından bu yana %50 yükseldi. %50'den bahsediyorum. Araç fiyatları keza öyle, altın keza öyle. Şimdi ben ne oldum? %50 zenginleştim. Neden? Çünkü benim kenarda param vardı ve bunun tamamıyla az önce bahsettiğim enstrümanlardan almıştım. Peki Türkiye'de milyonlarca insan var. Kenarda tasarrufu yok. Hatta bunlar borçlular.
Aynen öyle.
Şimdi bu insanlar az önce bahsettiğim insanlara göre, onu da geçtim, kendi geçmiş durumlarına göre. Çünkü niye? Marketteki fiyatlar da yükselecek benzer nispette ama bu vatandaşlarımızın maaşları şu anda stabil, aynı kaldı.
Bir de şöyle bir şey var Emrah. Asgari ücrette açıklanmasını bekleyen ve zam bekleyen de çok ciddi bir kesim var. Ve dövizde durum böyle oldukça zaten zannediyorum ki asgari ücrette o beklenen zamlar da gelse dahi artık zaten insanların geçinebileceği bir durumda olmayacak, değil mi? Bir de o taraf var.
Belli ki konuşmalardan öyle anlıyoruz. %30 ile %40 arasında bir asgari ücrete zam gelecek. Bu da zaten asgari ücretlinin en az bu kadar hakkı olmasına rağmen Türkiye'de enflasyonu bir tur daha yukarı atacak bir şeydir. Çünkü ücretlerde %30, %40 civarında bir yükseliş beklenen enflasyonu ve gerçekleşen enflasyonu bu nispette artıracaktır. Fakat işin kötüsü az önce bahsettiğim periyotta, yani 2,5 ayda doların 8.30'dan 12.60'a geldiği durumda ki biliyorsunuz 13.5'a kadar çıktı bugün neredeyse. Şu anda gene 13'lere doğru gidiyor. Böyle bir durumda şöyle bir matematik var bunun arkasında. Her %10'luk kurdaki değer kaybı, dolardaki yükseliş enflasyona 3 puan olarak yansıyor. Dolayısıyla matematiksel olarak baktığımızda %50'lik bir dolar artışı 15 puan enflasyon yapar. Yani önümüzdeki dönemde enflasyona ilave 15 puandan bahsediyoruz. Şimdi asgari ücrete %30 zam yapılacaksa bunun %15'i, yarısı zaten bu kur artışı sebebiyle alınmış oldu. Kimsenin de bu işten bir avantajla çıkacağını düşünmüyorum. Özellikle sabit gelirler için konuşuyorum. Asgari ücretler için, emekliler için konuşuyorum. Maalesef buraya geldik. Bunun mevcut politik yapıyla, mevcut ekonomik akılla, mevcut yönetim stratejisiyle bu problemin çözülmesi mümkün değil.
Peki ne yapılacak? Yani sen ortada nasıl bir senaryoyu hali hazırda daha öngörülebilir ve olabilir görüyorsun? Yani buradaki sınır ne olacak? Dediğin gibi bugün artık 13,5'a kadar dayandı ve bir sonraki 16 Aralık'taki Merkez Bankası toplantısından sonra, dün Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası faiz indiriminden memnunuz açıklamasından sonra belli ki yine bir indirim söz konusu olacak senin de söylediğin gibi. Bu nereye gidecek? Yani nasıl bir formül var sence cepte? Böyle bir formül yoksa nasıl bir amaç var? Ne dersin yani?
Böyle bir formül yok. Bu işin arkasında şöyle bir mantık var. Bunu zaten iktidar kanadında bu işin teknokratları, teorisyenleri her zaman söylüyorlar. Diyorlar ki siz kura bakmayın. Kur böyle yükselir ama kurun yükselmesi sizin harcamalarınız içinde ithalata dayalı olan, ithalata bağlı olan ürünleri bir kere azaltacak. İkincisi, aynı zamanda bizim mallarımızın yurt dışında ucuz hale gelmesini sağlayacak. Üçüncüsü, turizmden çok ciddi gelir elde etmemize katkı sağlayacak. Ve böylece Türkiye daha fazla ihracat yapan, daha az ithalat yapan, daha fazla turizm gelirleri olan bir ülke olacak. Ve uzun orta vadede ekonomik olarak yapısal dönüşüm gerçekleştirilecek. Ve böylece biz cari açık vermeyen, dolayısıyla da bu cari açığı kısa vadeli yabancı portföy yatırımlarıyla finanse etmek durumunda kalmayan bir ülke durumuna geleceğiz. Böyle olunca da bu hızlı çıkış gerçekleştiği zamanlardaki o kur şokları, finansal şoklar bir daha ülkemizde olmayacak ve hem üretim yapısı değiştiği için daha istikrarlı bir ekonomiye kavuşacağız. Yani senin sorduğun bu işin formülü bu. Fakat bu yanlış bir politika. Çünkü bu politika az önce bahsettiğim gibi vatandaşları kısa vadede ezen, onları sabit gelirleri özellikle satın alma güçlerini çok ciddi anlamda erozyona uğratan ve diğer dövizin de yükselişine bağlı olarak nispi olarak ücretlerin düştüğü ve böylece şirketlerin, özellikle ihracatçı şirketlerin avantaj sağladığı bir politika seti halinde uygulanıyor, uygulanmaya çalışılıyor. Fakat dediğim gibi bunun enflasyona çok ciddi etkileri var, katkısı var ve eğer böyle devam ederse şu anda %55 olan Türkiye'deki toplam mevduatların içindeki döviz payı artacaktır. Yani bunun nereye kadar gideceğini bilmek mümkün değil. Çünkü Melis, şöyle söyleyeyim, Türkiye daha evvel yaşamadığı büyüklükte bir krizle neredeyse karşı karşıya. Ve Türkiye'de ilk defa bir kriz karşısında bu krizi çıkaranlardan bir politika, bir politika seti, bir çözüm önerisi bekliyoruz.
Ve daha önceki krizlerimiz genelde öyle ya da böyle bir miktar yabancılarla, yurt dışıyla ama stratejik olarak o anda bir savaş durumu olur ya da işte bir politik belirsizlik söz konusu olur ya da başka ülkelerde olan bir krizin bize sirayet etmesi gibi bir şey olabilir. Bu tarz durumlarda ortaya çıkardı. Fakat Türkiye şu anda ilk defa, en azından şöyle 20-25 yıldır ilk defa diyelim, dünyada hiçbir şey yokken, Türkiye'de de böyle bir krizin olmasını gerektirecek herhangi bir ortam yokken kendi kendine böyle bir kriz çıkarmış durumda ve şimdi aynı krizden çıkışı da bu krizi yaratanlardan beklediğimiz için maalesef buradan çıkış çok kolay gözükmüyor.
Evet, şimdi aslında ben biraz şuna da değinmek istemiştim orada. Hali hazırda aslında şöyle bir durum yok mu? Yanılıyor muyum burada? Dünyada da bir hiperenflasyon korkusu yok mu aslında? Yani dünyada da global olarak bir problem var ve dolayısıyla oradaki hiperenflasyon zaten hali hazırda bizim politikalarımız yüzünden durum böyleyken bir de işin içinde global problemler olacağı zaman, dolayısıyla işin içine ihracat ve ithalat durumu da girdiği zaman daha başka bir hal alıyor gibi geliyor bana diyecektim ama sen az önce dünyada çok ciddi bir ekonomik kriz yokken diye başlayınca yanılıyor muyum diye bir sormak istedim orada.
Yok. Şimdi bir kere hiperenflasyon çok yüksek bir enflasyon demek. Yani aylık %50'nin üzerinde enflasyon. Yani çok acayip bir şey yani. Ama çok yüksek enflasyon var. Ama Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu durum ve yaşadığı şeyle dünyanın içinde bulunduğu, yaşadığı meselenin birbiriyle bağlantısı tamamen kopmuş durumdadır.
Daha.
Türkiye kadar bu işten, kendi yaptığı işten kötü etkilenen ve para birimi yerlerde sürünen dünyada başka bir ülke yok. Bakın yanlış anlamayın. Türkiye, Türk lirası dolara karşı değer yitirmiyor. Bulgaristan parasına karşı da, Macaristan parasına karşı da, Polonya parasına karşı da, Güney Afrika parasına karşı da, Hint rupisine karşı da, Brezilya realine karşı da değer yitiriyor. Burada doların falan güçlendiği yok. TL değer kaybediyor. Zaten bir günde %13, %15'lik değer kaybı bir para biriminde belli bir dönemde %50 falan, bunlar küresel bir takım şartlarla, küresel etkilerle açıklanabilecek şeyler değil. Onun için biz orayı çoktan geçtik. Dolayısıyla ama şurada haklısın. Önümüzdeki dönem küresel anlamda da finansal koşulların zaten çok çok daraltıcı olacağı ve aleyhimize işleyeceği bir dönem olacak. Fakat öyle bir ekonomi politikası uyguladık ve uyguluyoruz ki zaten Türkiye yabancılardan neredeyse arındı. Şu anda küresel finansal sistem sıkışsa bile Türkiye yani tamamen kopmuş durumdayız. Eskisine göre Türkiye'de çok fazla yabancı olmadığı için çok küçük çok küçük döviz alımları kuru çok ciddi zıplatıyor. Yani biz Türkiye'nin ekonomik yapısının dinamikleriyle, temelleriyle oynamak suretiyle aslında daha iyi hale getireceğimizi düşünürken daha kırılgan hale getirdik şu anda. Bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Çünkü bunun eskiden olsa, içeride daha fazla yabancı olsa TL bu kadar değer kaybettiğinde birileri alırdı. Şu anda onu alacak hiç kimse kalmadığı için bu böyle merdiven gibi yukarı doğru gidiyor.
Evet, birazdan sonlandıracağım 2-3 dakikaya kadar ama zaten söylediğin gibi yani herhangi bir birikimi olmayan, sabit geliri olan insanları daha da maalesef kötü bir tablo bekliyor. Çünkü sokağa inecek zaten bu artış dövizdeki. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi ihracat noktasını konuştuk ama yani iş dünyasında da bir kırılma olmayacak mı? Çünkü bazı daha lokal çalışan ya da ithalat yapma ihtiyacı olan iş kolları için nasıl bir dünya yaratılacak orada? Onların halihazırda ne yapması gerekecek? Son şöyle bir hem sabit gelirler için hem de o iş dünyası için birkaç öneriyle bitirmek isterim. Aslında onları şöyle bir senden harmanlayıp bilgi alsak.
Şimdi Türkiye'de istihdamın %55'i hizmetler sektöründen geliyor. Bunların ihracatla falan işi yok, alakası yok. Ama maliyetleri dövize çok bağlı. En azından mesela bu doğalgaz zamları falan vardı ya, petrol. Onlar artık yansıyacak evlere. Sadece şeylere değil. Dolayısıyla işleri çok zor. Yani benim şu saatte, şu politikadan sonra bir öneri verecek durumu geçtik. Yatırım için daha evvelden hep söylediğimiz şeyler hala devam ediyor. Sepet konusuna dikkat edenler, en azından paralarının yarısını böyle bir ortamda döviz ve altında değerlendirilenler ya da işte coin, biliyorsun kripto varlıklar da dolar üzerinden değerlendiği için ilgili varlık değer kaybetse bile dolar değer kazandığı için altında da aynı hesaplama var.
Evet, bugün bir rekor kırdı.
Onlar para kazandılar. Onlar en azından kendi durumlarını korudular. Böyle bir stratejiye devam etmeleri gerekiyor. Onun dışında yabancı para cinsinden borcu olup da yabancı para cinsinden geliri olmayan ve bir şeyler üretmeye çalışıp iç piyasaya satmaya çalışan, ithalat yapan vesaire artık inandıkları şey her neyse o onlara yardım etsin.
<chuckles> Teşekkür ederiz Emrah. Yani dediğin gibi programın açılışını yaparken Emrah Lafçı'yı BTC Haber'de gördüğünüz zaman bilin ki işleri iyi gitmiyor diyorsun ama yani umarım şu an çok ütopik olacak galiba ama daha güzel bir senaryoda da seni ağırlamak çok isterim. Daha keyifli şeyler konuşacağımız. Ama hâlihazırda konu bizim dışımızda ve biz sizi
İnşallah, inşallah. Tabii, tabii.
Emrah Lafçı'yla aracılığıyla bilgilendirmeye çalışıyoruz. Durum ortada, yapılacaklar belli ne yazık ki artık. Bakalım göreceğiz.
Yani bizi izleyenler şunu bilsinler. Bu %100 yerli yapımı bir krizdir. Biz bunu bile isteye göz göre göre çıkarmışızdır. Ve hatayı ya da sorumluluğu hiç başka yerde aramasınlar. Bu hata, sorumluluk eğer öyle düşünüyorlarsa bizi yönetenlerdedir şu anda çok net.
Çok güzel kapattın sen de. Benim artık üstüne söyleyecek lafım yok. Düşündürücü oldu çünkü zaten yeterince. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Umarım daha keyifli yayınlarda yeniden görüşmek üzere.
Ben de umarım, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. BTC Haber TV'den hoşça kalın.